Mahmut kumbarasındaki paranın üçte birinin yedide ikisi ile defter alıyor. Daha sonra kumbarasında kalan paranın üçte biri ile de kitap alıyor. Mahmut'un son durumda kumbarasında iki yüz altmış altı T L kaldığına göre deftere kaç T L ödemiştir? Üçte birinin iki bölü yedisini bulmak için iki kesri çarpıyoruz. Sadeleşen bir sayı olmadığı için yirmi birde ikisi ile defter alıyor. Daha sonra kumbarasında kalan paranın, kalan para yirmi birde on dokuzu olur. Kalan paranın üçte biri ile kitap alıyor. O zaman bir bölü üç ile çarpmamız gerekir. Sadeleşen bir sayımız yok. O yüzden on dokuz bölü altmış üçü ile de kitap alıyor. Kalan e, miktarı bulmak için satın aldıklarını toplarsak iki bölü yirmi bir artı on dokuz bölü altmış üç. E, yirmi biri üç ile genişletmemiz gerekir. üç kere iki altı artı on dokuz bölü altmış üç. Toplamda e, yirmi beş bölü altmış üçünü kullanmıştır. Geriye de kalan miktarı altmış üçün yirmi beşini kullanıyorsa otuz sekizi kalır altmış üçte. Ve bu kalan miktar iki yüz altmış altı T L. Ee, otuz sekizi iki yüz altmış altı T L ise altmış üçte birini bulmak için iki yüz altmış altıyı otuz sekize böleriz. Yani bu durumda yedi T L olmuş olur altmış üçte biri. Deftere kaç T L ödemiştir? Deftere ödediği ücreti genişleterek şurada bulduk aslında yirmi birde ikisi altmış üçte de altısına denkti. altmış üçte altısı e, biri yedi T L ise altısı da altı çarpı yedi kırk iki T L'dir. Doğru cevap B şıkkıdır.